Sevgili aslanlar, siz de bu hafta itibariyle biraz sağlığa dikkat etmek zorunda kalacaksınız. Sağlıkla ilgili bu hafta kalp damar rahatsızlıkları yükseleni ve ay burcu aslan olanlar için de geçerli olabilir bu söylediklerim. Kalp ve damar sağlığı bu zamana kadar ertelediğiniz aslanlar biraz sağlık konusunda kendilerini ertelerler. Siz bunu çok iyi biliyorsunuz sevgili aslanlar. Bu hafta bunu ertelememeniz gerekiyor. Kalp damar sağlığıyla alakalı belki küçük bir check-up'tan da geçmek durumunda kalabilirsiniz. Çok endişelenecek bir konu değil ama tedbir alınması gereken bir konu olduğunu söyleyebilirim size. E, astroloji bize bu konuda uyarılar yapar. Sağlık ve iş hayatında olduğu gibi sağlığa da dikkate almanızı tavsiye ederim özellikle. Bunun ardından yaşayacağınız e, olaylar haftaya ikinci başlık ise parayla ilgili olacak. Parasal anlamda e, devletle ilgili emeklilik bekleyen sevgili aslanlar varsa bu dönemde güzel sonuçlar alabilirsiniz. Bir e, cezası olan aslansanız eğer, mahkemesi devam eden ya da beklediğiniz bir sonuç varsa bu miras da olabilir, bu bir suçtan yargılandığınız dava da olabilir. Bunlarla ilgili güzel sonuçlar alacağınız, artık özgürlüğünüze kavuşacağınız ya da sonuçlanmasını istediğiniz davaların sizin istediğiniz gibi sonuçlanıp artık bağlarınızı kopartacağınız bir süreç var bu hafta. Ee, umarım ki bu tür şeylere olan aslanlar e, bu sonuçlarla mutlu olurlar. Çünkü gökyüzü bu anlamda özgürleşmenizi, bağlarınızdan kopacağınızı işaret ediyor. Bence devletle ilgili ya da hukuksal anlamda sıkıntılarınızın biteceği bir süreç içerisindesiniz. Bunlar borç da olabilir. Birilerinden almış olduğunuz e, alt, imzalanmış hukuki boyutu olan borçlar bile olabilir. Ya da bir evinizin borcunun bitişi, ipoteğinizin kalkması da olabilir sevgili aslanlar. Bu hafta haftaya ikinci damgasını vuran e, olay bu. Size göre belki haftanın e, başta olacak ama başta sağlık deyin. Lütfen sağlığınızı kontrol ettirin. Bu hafta Cuma'ya kadar uğraşacağınız ikinci başlık da bu olacak. Hafta sonunda umarım bunların ikisinin üstesinden gelip kendinize zaman ayırıp dinleneceğiniz bir hafta sonu geçirirsiniz.